CEVİZDERE DESTANI. Poyrazların Hüseyin ve Porsuk Ahmet gibi gençler halkı galeyana getirip karşı durmak kararındadırlar. Zaten kaçmaya ve bütün köyleri boşaltmaya da pek vakit yoktur. 26 Nisan gecesi Ceviz Deresi'nin bulunduğu yerde yine Yüzbaşı Reşit Ahmet Ragıp, Teğmen Şakir, 7. Tümen'den gelen erler, Eğri Gözlü Seymenler, Sülyeli, Balalı ve Emetli Efeler toplam 50-60 kişi mevzilenirler. Silah sesi gelmeden kesinlikle ateşe başlanmayacaktır. Dar bir vadide bulunan bu bölge pusu için en uygun yerdir. 27 Nisan günü öğle vaktine doğru bazı kaynaklara göre 200, bazılarına göre ise 350 kişilik Yunan taburu Ceviz Deresi'ne girer. Pusunun baş tarafında Sülyeliler, orta tarafında Eğri Gözlüler ve 7. Tümen'den gelen subaylar ile erler, sonunda ise Emetliler bulunmaktadır. Yunanlılar sayıca çok olduğu için tamamı pusunun içine girmez. Dolayısıyla pusunun baş tarafında bulunanlar pusu gerçekleşmeyecek diye yavaş yavaş açılmaya başlarlar. Ama o anda bir mucize olur. Yunan komutanı derenin aktığı yere geldiğinde atından iner ve atını sulamaya başlar. Pusunun sonunda bulunan Porsuk Ahmet uyuyup kaldığı siperinden atların ayak sesleriyle uyanır ve Yunanlıları büyük bir dikkatle izlemeye başlarlar. Yunan komutanı tekrar atına bindiğinde herhalde askerlerine üçerli sıraya geçmelerini söylemiş olmalı ki sayıca fazla olan Yunanlıların tamamı pusu kurulan bölgenin içine girmeye başlarlar. Tabi bu sırada pusunun baş tarafı yavaş yavaş açılmış haldedir. Yüzbaşı Reşit Ahmet Ragıp açılan bir pusuyu gördüğü, belki de Yunanlıların tamamının pusunun içine girmesini beklediği için ilk atışı bir türlü yapmamıştır. Yunan komutanı Porsuk Ahmet'in siperine yaklaştıkça yaklaşmış ama bir türlü ilk atış gerçekleşmemiştir. Gelin bundan sonrasını Porsuk Ahmet'in ifadesiyle dinleyelim. Benim sipere yattığım yer hemen yolun altında, kayaların arasında bir yerdi. Karşımdan gelen Yunanlıların beni görmelerine imkan yoktu. Ancak benim yanımdan geçerlerken bir tanesi başını sola çevirse beni görecek ve öldüreceklerdi. O anda kafamdan birçok şey geçti. Nasıl olsa beni görecek ve öldürecekler. En iyisi ölmeden öldürebildiğim kadar Yunanlı öldürüp ondan sonra öleyim diyerek ani bir kararla başlarındaki komutana nişan aldım ve ateş ettim.
Kurşun komutanın atının başına isabet etmişti. Atın vurulması sonucu yere düşen komutan atından silahını almaya yeltenirken ikinci atışı yaptım ve komutanı vurdum. Ondan sonra mermiler havada uçuşmaya başladı. Benim silahımın patlamasıyla diğer arkadaşlarım da ateşe başladılar. Ortalık anacı babacı günü olmuştu. 85 tane mermim vardı. Bir tanesini bile boşa harcamadım. Mermim bir tane kalınca vurduğum Yunan komutanının silahını gözüme kestirdim. Onu almaya giderken bir Yunanlı beni fark etmiş olmalı ki onun silahını bana doğrulttuğunu fark ettim ve kalçamdan vuruldum. Döndüğüm gibi son mermimle beni vuran Yunanlı'ya ateş ettim ve onu vurdum. Böylelikle Ceviz Deresi'ndeki görevimi tamamlamış oldum. Porsuk Ahmet'in ilk atışından sonra başlayan mermi tufanı akşama kadar hiç susmamış, pusunun baş tarafı da açılan ilk atıştan sonra tekrar kapanmış ve Yunanlıların tamamı pusu içinde kalmış, hatta korumaya bile fırsat bulamadıkları mitralyöz de Emetlilerin eline geçmişti. Yunanlılardan 25 kadarı bugün Şekerlerin Damları diye bilinen yerde bulunan taşlarla örülü bir samanlığa sığınmışlar, taşların arasından açtıkları ateşle kahramanlarımızın yanlarına sokulmalarını engellemişlerdi. Havanın kararması üzerine kahramanlarımız Cevizdere'den ayrılırlar. Samanlığa sığınan Yunanlılar ise Tavşanlı ve Kütahya'ya ulaşmak için değişik köyleri ve yolları deneseler de yol iz bilmedikleri için onlar da rast geldikleri köylüler tarafından öldürülmüş. Kütahya'ya ancak 2 tanesi ulaşabilmişti. Bunlardan 3 tanesi Kayı Köyü'nde, 2 tanesi Bahatlar Köyü'nde öldürülmüşlerdir. Batı'da hiçbir bölgede bu tarihe kadar Yunanlılara ağır bir darbe vurulmamıştı. Değirmisaz olaylarında 6, Emet hükümet baskınında 40 ve Cevizdere'de 200 civarında olmak üzere en az 250 civarında Yunanlı öldürülmüş ve bu olay bir hafta kadar kısa bir sürede cereyan etmiştir. Emet'in ve köylerinin yakılması. Ceviz Deresi'ni haber alan Yunanlılar 2 alay Kütahya'dan, uçak takviyeli 2 alay da İzmir'den olmak üzere toplam 4 alaylık birliği Emet üzerine gönderir. Emet için acı ve hüzün dolu günler daha da artarak devam etmektedir. Mayıs başında Emet bölgesine gelen 4 alay Yunan birliği 24 Mayıs'a kadar Emet'le beraber 14 köyünü taş üstünde taş kalmayacak şekilde yakmışlardır.
Ceviz Deresi'ne katılanların isim isim tespit etmişler. Başta belediye reisi Terlemez Hasan, Emet Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Başkanı Hatipoğlu Mustafa olmak üzere tüm Ceviz Deresi muhariplerini teker teker aramaya başlamışlardır. Özellikle yakılan köyler Ceviz Deresi muhaberesine katılanların köyleridir. Gittikleri her köyde çoluk çocuk, hamile yaşlı, kadın erkek ayırt etmeden önlerine geleni hunharca şehit etmişlerdir. Bu işgal Ramazan ayına rastlamış, hatta Emet'in girişinde bulunan şehitliktekiler Ramazan bayramı günü şehit edilmişlerdir. Cevizdere şehitliğinde ele geçirilen mitralyöz de Yunanlılar tarafından Umutlu köyünde bulunmuş ve geri alınmıştır. Yaralı olan Porsuk Ahmet ve belediye reisi Terlemez Hasan ile birlikte 18 kişi Umutlu köyünden, 25 kişi Köprücek köyünden, Sülye, Eğrigöz, Küreci ve diğer köylerimizden daha birçok esir alınmış, bir kısmı Simav'da hapsedilmiş, bir kısmı da Manisa'da Divan-ı Harp'te yargılanarak Korfu Adası'na ve Atina'ya esir olarak götürülmüşlerdir. Bu olaylardan İbrahim Ethem Akıncı'nın Türk Tarih Kurumu tarafından basılan Demirci Akıncıları kitabının 230. ve 240. sayfalarında Emet, Vekai ve Fecai başlığı altında bahsedilmektedir. Yine Yunanlıların 24 Mayıs 1922'de Emet ve havalisini harabeye çevirdikten sonra Emet'i terk ettikleri aynı eserin 250. sayfasında belirtilmektedir.